Ebe haysiyetsizler, ebe utanmazlar. Alkol dinen yasaktı, faiz serbest. O zaman faiz arttırıldığında niye bas bas bağırmıyorsunuz? Niye? Zina serbest mi? Hepiniz zinaya bayılıyorsunuz. Çeşitli semtlerde bütün bu tırnak içinde yalancı pehlivan gibi yalancı Müslümanların garson yerleri dolu. Dandik imam nikahlarıyla, palavradan muta nikahlarıyla yemediğiniz halt kalmıyor. Onlar günah da değil. Rüşvet almak günah değil. Onlar sayılmıyor. Yetim hakkı, kul hakkı yemek günah değil. İçki günah. Ne güzel iş ya. Ama kuru günah değil, değil mi? O, onda, onda, onda sıkıntı yok. Ya böyle bir şey olabilir mi Emre? Böyle bir sahtekarlık olabilir mi? Şimdi biz normal olarak diyebiliriz ki kardeşim bu medeni ülkelerde de böyle bir şey. Abi burasının medeniyet neresinde ki orasında medeni ülkelerle farklı? Burada tabii ki elbette ki niyet okuyoruz abiciğim. Niyet okuyoruz. Çünkü okumadığımız niyetlerle nereye geldiğimiz belli. Ya niyet okumayalım dedik dedik, dediler dediler, nereye geldiği belli. Tabii ki niyet okuyoruz. Çünkü bu okuma değil artık. Sizin niyetinizi biz ezbere biliyoruz.